ABD Başkanı Trump'ın giderayak onayladığı S-400 yaptırımına iktidar ve muhalefet sert tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bildirisinde Türkiye'nin egemenliği vurgusu yapılarak ABD'ye yanlıştan dön mesajı verildi. Cumhuriyet Halk Partisi Rusya'dan alınan S-400'lerin kısa sürede kurulmasını istedi. Savunma politikaları uzmanları ve diplomatlar yaptırımın uzun süre uygulanması durumunda Türkiye'nin savunma ürünlerini tedarikte zorluk yaşayabileceğine dikkat çekti. Uzmanlar, Türk-Amerikan ilişkilerinde kaybet kaybet girdabına girildiğini belirtti. ABD Başkanı Donald Trump'ın S-400 alımı nedeniyle Türkiye'ye yönelik yaptırımları açıklamasıyla iki ülke arasında son dönemde yaşanan sorunlar yumağına bir yenisi eklenmiş oldu. Böylece ABD ilk kez bir NATO müttefiki ülkeye ABD'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası CAATSA kapsamında yaptırım uygulamış oldu. Açıklanan yaptırım teknik olmaktan çok siyasi önem taşırken Joe Biden döneminde Türkiye-ABD ilişkilerinin önceliği de yaptırım gündemi olacak. ABD Başkanı Donald Trump, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 füzelerinin Ankara'ya teslimatının başladığı Temmuz 2019'dan bu yana tartışılan ABD Kongresi'nin uygulanması için uzun süredir baskı yaptığı yaptırım kararını önceki gün uygulamaya geçirdi. Trump'ın CAATSA kapsamında Türkiye'ye yönelik uygulanacak yaptırımlar arasındaki en önemlisini Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'na verilecek ihracat lisanslarının engellenmesi oluşturuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve teçhizat ihtiyaçlarını karşılayan Savunma Sanayi Başkanlığı ile ABD şirketleri bundan sonra yeni projelerde ortaklık yapamayacak. CAATSA yaptırımlarının kaldırılması da Türkiye'nin S-400'ün mülkiyetinden vazgeçmesine bağlandı. CAATSA yaptırımlarıyla ABD'nin uzun süredir Türkiye'ye uyguladığı savunma sanayi ihracat yasağı resmileşmiş oldu. Yaptırımın kısa vadede Türk savunma sanayini etkilemesi beklenmezken bu yaptırımın uzun süre uygulanması durumunda Türkiye'nin ABD'nin yanı sıra diğer ülkelerden de savunma sanayi ürünlerini tedarik etmede zorluk yaşayabileceği belirtiliyor. Savunma sistemleri uzmanı Arda Mevlütoğlu, CAATSA yaptırımlarının Türkiye'nin hali hazırda kullandığı ABD menşeili F-16'lar başta olmak üzere silah ve teçhizatların bakımını etkilemeyeceğini, ancak yaptırımların Türk savunma sanayi sektörünü uzun vadede olumsuz etkileyebileceğini belirtti. Mevlütoğlu şöyle konuştu. F-16 uçaklarının da aralarında bulunduğu Amerikan menşeili savunma sanayi ürünleri zaten alınmış şeyler kullanılıyor. Bunlar dış askeri satım denilen yöntemle alındı. Bunların lojistiği, bakımı bir çeşit garanti altındadır. Bunlara yönelik ayrıca bir ambargo uygulanmadığı sürece ABD'nin son açıkladığı CAATSA yaptırımları bu tür yedek parça alımlarını kapsamıyor.
Bu yaptırımın Türk savunma sanayine hem ihracat hem üretim anlamında kısa vadede olumsuz etkileri olacaktır. Bir diğer risk de farklı ülkelerin firmalarının durumdan vazife çıkarmasıdır. Diğer ülkelerin savunma sanayi şirketleri de CAATSA yaptırımı uygulanmış Savunma Sanayi Başkanlığı'yla iş yapar duruma girmekten çekinebilirler. Türkiye'ye belli bir süre mesafeli davranabilirler. Bundan dolayı da faaliyetler etkilenebilir. Kısa vadede çok kolay geçmeyecek, belli zararları olacaktır. Ama doğru adımlar atılabilirse bunun Türk savunma sanayi açısından olumlu bir duruma çevrilmesi mümkün. Fakat CAATSA yaptırımının uzun vadede sürmesi durumunda daha başka sorunları da tetikleyebilir. Mersin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Kaan Kutlu Ataç, Türkiye'nin ABD'ye uyguladığı yaptırımlarla ilişkilerde dibin görüldüğünü, Biden döneminde ilişkilerin düzeltilmesi için karşılıklı adımların geleceğini ancak ilişkilerin tamiri için uzun bir yol bulunduğunu belirtti. Ataç şu değerlendirmeleri yaptı. Türk-Amerikan ilişkileri öteden beri inişli çıkışlı olmuştur. ABD'nin Türkiye ile olan ilişkisi kesinlikle stratejik ortaklık düzeyinde değildir. Ancak her ne olursa olsun aynı ittifak yapısı içinde olan iki ülkeden birinin diğerine tek taraflı olarak bu kadar ağır bir tutumun olması kabul edilebilir değildir. Bugün Türk-Amerikan ilişkileri tarihi dibi görmüştür. Trump'ın Biden yönetimine devredeceği Türk-Amerikan ilişkileri aşırı örselenmiş ve darbe almış bir ilişki yumağı haline gelmiştir. Biden yönetimi geldikten sonra dibe vurmuş durumda olan Türk-Amerikan ilişkilerini normalleştirmenin yolları aranacak. Normalleşmeyi değil, normalleşme için hangi yolların izleneceği konuşulacak. Bu da uzun zaman gerektiriyor. Türk-Amerikan ilişkilerinde güven sarsıldı. İlişkiler hiçbir zaman stratejik ortaklık düzeyinde değildi ama bu kadar da parçalanmamıştı. Bu ilişkilerin tamamen eski hale gelmesi mümkün değil. Ancak ilişkilerin onarılması mümkün. Biden döneminde ilişkilerin kolay olmayacağı muhakkak, zor bir süreç olacak. Burada Washington ve Ankara'daki siyasi karar alıcıların niyet beyanı gerekiyor. Türkiye'nin son dönemde ABD ile ve Avrupa Birliği'ne diyaloğa ve diplomasiye açık olduğuna yönelik açıklamalarını görüyoruz. Burada sözlerin eyleme dönüştürülmesi sürecinin nasıl işleyeceğini göreceğiz. Fakat ilişkilerin tamiri yönünde uzun ve çetrefilli bir yol var. Türkiye'nin eski Washington Büyükelçisi Faruk Loğoğlu, Türk-Amerikan ilişkilerinde kaybet kaybet girdabına girildiğine dikkat çekerken, ABD'nin yanlış, uygunsuz, yakışıksız adımına karşı çıkar yol, bu işin iki ülke arasında görüşme ve diplomasi yoluyla aşılmasına çalışılmasıdır değerlendirmesini yaptı. Loğoğlu şöyle konuştu. Trump yönetimi gider ayak bir yanlışa daha imza attı. Bu tavır ittifak anlayışına uygun bir davranış değil. Fakat bu ilk defa olan bir şey değil. 1974'ten beri defalarca bunu yapmış bir ABD'den söz ediyoruz.
Fakat bu yanlış bir adımdır. Ne ABD ne Türkiye'nin çıkarlarına hizmet edecek bir adımdır. ABD bu yaptırımlarla Türkiye'ye bir maliyet yaratmak istiyorsa Türkiye'nin de ABD'ye yaratabileceği maliyet yüksek olabilir. Türkiye öyle ya da böyle ABD'nin güvenliği ve ulusal çıkarları bakımından önem arz eden gerginlik ortamlarının merkezindeki bir ülkedir. O bakımdan karşılıklı bir kaybet-kaybet girdabına girilmiş durumdadır. Bu gibi durumlarda gündeme getirilen İncirlik kartı vardır. Ben bunun yararlı ve geçerli olduğunu düşünmüyorum. ABD'nin uzun süredir bölgede Yunanistan'dan Güney Kıbrıs Rum kesimine, Suriye'ye kadar alternatifler aradığını biliyoruz. Kürecik ise NATO sistemine bağlı bir radar üssü olduğu için ABD'ye yönelik bir adım değil, NATO'ya ve kendi güvenliğine yönelik bir adım olur. Bu bakımdan ben her şeye rağmen tek kozu diplomasi olarak görüyorum. ABD'nin yanlış, uygunsuz, yakışıksız adımına karşı çıkar yol bu işin iki ülke arasında görüşme ve diplomasi yoluyla aşılmasına çalışılmasıdır. Karşı koz olarak atılacak adımlar mutlaka ABD'ye kısa vadede zarar verir. Ancak Türkiye'de zarar görebilir. O nedenle bu tür adımların iyi değerlendirilmesi lazım. Türkiye'nin ABD'yi cezalandırmaya yönelik değil de kendi bölgesindeki önem ve ağırlığını hissettirecek bir yaklaşım oluşturması lazım. Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Doğu Akdeniz ya da Türk-Yunan konularında Türkiye'nin ağırlığını, önemini anlatması lazım. Türkiye kendi ayağına kurşun sıkarak değil, duruşumuzun güçlü olduğunu gösterecek bir strateji ve diplomasi izlemesi gerekiyor. Türkiye'nin önünde kritik aylar var. Biden'ın önünde kendi iç politikası, Çin ve Rusya ile ilişkiler başta olmak üzere Türkiye'den daha öncelikli konular var. Türkiye'nin önümüzdeki dönemi ABD ve AB ile ilişkileri Türkiye'nin değerini kabul ettirecek inandırıcı hamleler yapması, ilişkilerde yeni bir sayfa açılmasını sağlayabilir. Sonuç olarak kozlar Washington'ın ve Brüksel'in elinde değil, Ankara'nın elinde. Bu kozlar dışarıda diplomasi, içeride demokrasidir. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, ABD'nin yaptırım kararı ile ilgili ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile telefonda görüştü. Türk Dışişleri Bakanlığı yetkililerinin verdiği bilgiye göre Çavuşoğlu, telefon görüşmesinde ABD'nin aldığı yaptırım kararına Türkiye'nin tepkisini iletti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, ABD'nin Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımı uygulanması kararı ile ilgili yaptığı açıklamada, yaptırım kararının müttefiklikle bağdaşmadığını belirterek, bu yaptırım kararı ülkelerimiz arasındaki ittifakın tüm değerlerini sarsmıştır. Ancak ülkemizin ve asil milletimizin savunma ve güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalara azim ve kararlılıkla devam edilecektir. ABD'nin ülkemizin S-400 uzun menzilli bölge, hava ve füze savunma sistemi tedariki sebebiyle müttefiklikle mevcut askeri, politik gerçeklerle bağdaşmayan yaptırım kararını kınıyoruz. Bir NATO üyesi ülkeye yaptırım uygulanmasının müttefiklik ruhuna zarar vermenin ötesinde müttefikler arasındaki güveni kökünden sarsacağı açıktır, dedi.
Türkiye'nin hava ve füze savunması dahil güvenliği için gerekli her türlü tedbiri aldığını söyleyen Akar, Kore Savaşı'ndan bu yana müttefikimiz olan ABD ile mevcut askeri, politik durum çerçevesinde bölgesel ve küresel savunma ve güvenlik konularında işbirliği ve dayanışmaya dönülmesi, bölgesel ve küresel barış ve güvenliğe de önemli katkılar sağlayacaktır diye konuştu. ABD'nin düşmanlarla yaptırım yoluyla mücadele etme yasası CAATSA kapsamında Türkiye'ye sınırlı bir şekilde yaptırım uygulama kararına İran'da tepki gösterdi. Önceki gün Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ABD'nin yaptırımları hoyrat bir şekilde kullandığını belirterek, ABD'nin Türkiye'ye yaptırım uygulaması uluslararası hukuka karşı kibirli tutumunun bir başka tezahürüdür demişti. Lavrov bu yaklaşımın askeri teknik işbirliği de dahil olmak üzere uluslararası alanda sorumlu bir katılımcı olan ABD'nin güvenilirliğine katkı sağlamadığını da ifade etmişti. ABD'nin yaptırım kararına bir tepki de son günlerde Türkiye ile gerilim yaşayan İran'dan geldi. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, ABD'nin Türkiye'ye karşı yaptırımlarını uluslararası hukuka saygısızlık olarak niteleyip kınadı. Açıklamada ABD'nin yaptırımlara olan bağımlılığını ve uluslararası hukuka olan saygısızlığını bir kez daha gözler önüne serdiğini kaydeden Zarif, ABD'nin Türkiye'ye açıkladığı yaptırımları kınıyor, Türk halkı ve Türk hükümetinin yanında durduğumuzu belirtiyoruz, dedi.